Evet arkadaşlar, bugün biz şakacı korsan oynuyoruz. Melisa yeşil takım, ben mavi takım. Hadi Melisa kraliçelerinden bir tane sapla. Bakalım kimde patlayacak. Kimde patlarsa kaybediyordu. Ay sana yardım edeyim. O zaman ben de şöyle mavi kılıcımı alayım. Hadi. Bakın. Umarım sen de patlar.
Ne? Benim başım
Evet arkadaşlar, ben de şöyle takayım şuraya.
Baba size bizimle var.
Geleyim.
Seninle bizimle oynamayacağım.
Neyse hadi. Evet Melisa da. Evet Minnoş. Melisa'cığım. Ben de şuraya takayım.
Çok heyecanlı.
Hadi. Evet. Benim iki tane kaldı yazın.
Almira pastanı ye.
Evet ben de tatlım. Evet Melisa abla birazdan gelecek. Ee, hadi. Hadi Minnoş. Melisa'cığım batır. Bakalım kimde patlayacak. Ay. Evet. Tatlı mı? Umarım ben de patlamadım. Patlamadı. Hiç kimse de patlamadı. Arkadaşlar. Efendim.
Diğer kılıçlar.
Şimdi başka kraliçemiz de var. İşte hadi şimdi devam edebiliriz.
Evet. Evet. Şimdi bunu yedim.
Evet. Hayır artmıyoruz. Oyuna devam. Korsan patlamadığı için. Öyle. İşte. Evet. Hadi. Ben saplıyorum hemen. Şöyle. Hadi minnoş. Şakacı korsan size mi baksın işte. Size bakıyor artık.
Buldum.
Bakalım kimde patlayacak bu şakacı korsan. Çok heyecanlı. Evet arkadaşlar, videomuza abone olmayı unutmayın. Kalbin yarısını da tamamlayın. Şimdi bu çok heyecanlı.
Arkadaşlar, siz de böyle anlamışsınız. He? Biz de de siz.
Neyse hadi. Devam edelim. Bir dünya oyuncağımız var bizim.
Bakın.
Ben onun ablası. Hadi bakalım. Ay. Ah, şu yok.
Evet arkadaşlar, neredeyse tek kalmadı kraliçe. Ben bir de var mı diye bakayım ve hemen buldum, en üstüne koydum değerini. Bu çok heyecanlı. Evet. Şimdi neyse neyse dur ben ben böyle bakayım. Ben de patlamaz. Kimse de patlamadı.
Evet arkadaşlar, size siz de bunu da böyle
Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Unutmayın. Bye bye.